Soylu.
Uykular bozuk görünmez rüya. Dostlar görünmez gibi oldum yanında kalbim hep ferah. Koştum hep tektim tek kaldım gerek yok yanımda olmana. Güneş varken seninleyse yardımcı olur benim yokken soğumama. Dinledin hotbox beni bağımlı sandı birkaç beyinleri dapdars. Elimdeki atlas mahalleden kurtulmama yardımcı oldu Abbas. Anahtarı elimde ama kilidi bulamadı senin şirketlerin ne yapacağız? doksan bin hesabıma aktar güvenirim şarkıma kaliteli A plus. Veririm sana vizyonumdan ama sen yönetemezsen biz ne yapacağız? Gördüm her şeyden soğudum bu kutuplar daha çiçek açmaz. Yetiyorum kendime sağ olsun bana sağ olmaları da yetmez. Bu ormana timsahtım timsahların gözleri boş yere dolmaz. Gülüyorum halinize. Ben uçtukça sen daha da delir. Bin arabaya vın vın. Caddeler bugün daha da serin. Bin, bin arabaya vın vın. Ben uçtukça sen daha da delir. Bin arabaya vın vın. Caddeler bugün daha da serin. Bin, bin arabaya vın vın. Kurtardı beni Tanrı. Bizim kalbimiz altın. Zor gördün nasıl kaçtın. Söyle zor gördüm nasıl kaçtın. Ben döndüm sen giderken. Yaşadım her şeyi gördüm erken. Böldüm herkese kendimden pay. Gördün ve dedim bu kesin enayi. Yaşadım kışın ve yazın havayı. Donuk bir suratım serin bir vibe. Hatırla geçmişi yerim hep ayrı. Olmadı koyuna sonradan dahi. Gülüyorum halinize. Ben uçtukça sen daha da delir. Bin arabaya vın vın. Caddeler bugün daha da serin. Bin, bin arabaya vın vın. Ben uçtukça sen daha da delir. Bin arabaya vın vın. Caddeler bugün daha da serin. Bin, bin arabaya vın vın.